Adında bir yılan türü vardır. Bu tür yarı insan, yarı yılan şekline sahip. Hem maranların atası hem de bütün yılanların efendisinin ismi ise Şahmeran. Şimdi efsaneye dönelim ve Şahmeran'la ilk karşılaşmanın nasıl olduğunu görelim. Cemşap adında odunculukla geçinen fakir bir çocuk, Adana'nın Çukurova bölgesinde arkadaşlarıyla birlikte bal dolu bir mağara keşfederler. Kuyu şeklinde yer altına doğru inen garip bir mağaradır bu. Arkadaşları Cemşap'ı balı alsın diye bir ipe bağlayarak kuyuya indirirler. Fakat kendi paylarına daha çok bal düşmesi için de onu orada bırakarak kaçarlar. Cemşap kuyuda ışık sızan bir oyuk fark eder. Elindeki bıçak ile oyuğu daha da genişlettikten sonra birden ömründe hiç görmediği kadar güzel olan büyük bir bahçeyle karşılaşır. Bahçede yüzü parlak bir kadın, vücudu ise yılan şeklinde olan bir kadın görür. O Şahmeran'dır. Yani bütün yılanların efendisi. Efsanenin sonunda Şahmeran ölür. Fakat bundan diğer yılanların haberi olmaz. Çünkü öteki yılanlar Şahmeran'ın öldüğünü öğrenirse Çukurova bölgesini işgal edecek ve her eve girerek insanları zehirleyeceklerdir. Efsanenin özeti böyle. Fakat sır dolu olaylar bugün hala devam ediyor. Hatta bu konudaki resmi tarih kayıtları Fatih Sultan Mehmet'e kadar dayanıyor. Bir gün Venedik'ten gelen İtalyan bir heyet Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna çıkmak ister. Sultan başta bunu kabul etmese de Venedikli heyet Yerebatan sarnıcının içinde çok büyük bir hazine var. Bunu ancak padişaha söyleyebiliriz dediklerinde Sultan Mehmet heyeti huzuruna kabul eder. Adamlar Yerebatan sarnıcının içinde bir hazine olduğunu fakat bu hazinenin altın ya da değerli eşyalardan ziyade eski bir lahitin içindeki ceset olduğunu söylerler. Ceset öylesine büyük bir hazinedir ki hiçbir insanoğlu buna bir değer biçemez derler. Bu ceset Medusa'ya aittir. Yani Yunan mitolojisindeki yılan saçlı kıza. Fatih Sultan Mehmet'in bu lahitin çıkarılmasına izin verip vermediğini bilmiyoruz. Fakat bildiğimiz şu ki Yerebatan sarnıcında baş aşağı şeklinde büyük bir Medusa kafası var. Heykel ters vaziyette konulmuş. Sır dolu olaylar ise heyetin Fatih Sultan Mehmet'i ziyaretinden 300 yıl sonra başlıyor. 1876 yılında meydana gelen İstanbul depreminde bugünkü Yerebatan sarnıcının çevresinde çatlaklar ve oyuklar oluşmuştu. Bu oyuklar ve çatlaklar nedeniyle Sultan Abdülhamit bölgenin incelenmesi ve tamiratı için görevlileri gönderir. Gelen görevliler oluşan hasarı onarmak için tünele girdiklerinde büyük bir lahitin burada olduğunu görürler. Lahiti açtıklarında ise sır aydınlanmak üzeredir.
Lahit'in üzerindeki tasvirler Medusa'yı, yani mitolojideki yılan saçlı kadını tasvir ediyordu. Fakat lahitin içinden çıkan mumya biraz farklıydı. Çünkü mumyanın yüzü kadın, vücudu ise yılan şeklindeydi. Yani ceset Medusa'ya değil, yılanların şahı olan Şahmeran'a ya da onun soyundan gelen Maranlara daha çok benziyordu. Sultan tarafından Almanya'dan getirilen biyologlara inceletilen cesedin saklanmasına karar verilmiş, fakat lahit Fatih